Cihan, çok sağ ol. Ben bakarım Feraye. Geç oldu, sen git istersen.
Peki. Sabah yine gelirim. Portakal falan getiririm, hemen ayaklandırırız.
Tamam.
Oğlum. Oğlum.
Yaman.
Neredeydin bu saate kadar? Meraktan öldüm öldüm dirildim oğlum.
Yaman, Servet nerede? Ne yaptın ona?
Necip. Neden yaptın bunu kardeşim? Hı? Neden?
Yaman. Oğlum bak.
Sen karışma anne. Seni dinliyorum Necip, neden?
Abi, ben senin için iyi olanı...
En çok neye yanıyorum biliyor musun Necip? Servet benim sana inanacağımı bildiği için söyletti o yalanları sana. Başkası söylese inanmazdım. Ama sen kardeşimdin, sen söyledin, ben de sana inandım.
Yaman'ım. Güzel oğlum. Bak kardeşinin yaptığı çok yanlış. Ama senin iyiliğini istemiş çocuk işte.
Necip senin bu kadar üzüleceğini bilseydi yapmazdı Yaman. Seni herkesten çok sever o.
Abicim benim hatırım için affet Necip abimi. Bak çok üzgün o da.
Bu ne korosu be? Ha ne korosu bu? Anladım ben tabii. Hepiniz biliyordunuz değil mi? Hepiniz biliyordunuz ve bana hiçbir şey söylemediniz. Ailem diye bildiklerim yazıklar olsun size be.
Yaman. Servet'e ne yaptın? Elini kana bulamadın değil mi oğlum?
Yok Zahide Hanım, merak etme. Biraz dayak yedi o kadar. Ama şimdi görüyorum ki lüzum etmezmiş. Benim kanımdan bu kadar insan bana yapmış yapacağını. Servete gelinceye kadar oho!
Hadi oğlum aç artık şu telefonu. Hadi Servet. Servet?
Baba.
Neredesin evladım?
Baba, babacığım gel beni al buradan. Baba ölüyorum.
Hemen geliyorum oğlum. Neredesin Servet'im? Tarif et bir gayret. Tamam oğlum. Hemen geliyorum. Merak etme çocuğum sen. Hemen geliyorum.
Ya Cihan sen de zahmet ettin böyle sabah sabah. Sağ ol ama. C vitaminini alınca ayaklanır inşallah.
Ayaklanır ayaklanır, merak etme.
Ay Cihan sıkamadın şu portakalları ha. Amma yavaşmış elin ya.
Ya Perihan, bu sıkacak biraz eskimiş yalnız ha. Size birkaç ev hediyesi almak lazım, belli oldu.
Ağanın eli tutulmaz. <laughs> Aa, kalktın mı canım? Nasıl oldun?
Cihan ne arıyor burada?
Hah, destursuz azara başladığına göre gayet iyisin. Gece doktor getirdi sana çocuk. İlgilenmek de kabahat.
Ya niye onu çağırıyorsun?
Ne yapsaydım? Kırka çıktı ateşin. Ne yapacağımı şaşırdım. Şu koca İstanbul'da başka tanıdığım mı var? Doktor aldı geldi işte.
Ayıp adama ayıp. Patronum o benim.
Benim de arkadaşım. Ve çok iyi bir adam. Bak sana portakal almış sabahın köründe.
Bana bak Perihan. Eğer...
Fısıltılara bakılırsa fena halde dedikodum yapılıyor burada. Kulağım çınlaya çınlaya sağır oldum. Kızlar yapmayın böyle.
Hoş geldin Cihan. Çok sağ ol her şey için.
Sağ ol.
Gece gece doktor getirmişsin. Kızdım Perihan'a seni o saatte rahatsız ettiği için.
Sanatçımızı korumak müessese olarak bizim görevimiz. Lütfen Feraye, lafı mı olur?